Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir GTA5 videosuyla karşı karşıyayız. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir mod oynayacağız. Bugün arkadaşlar gerçek hayat modu oynayacağız. Evet, bugün yanlış duymadınız. Gerçek hayat modu oynayacağız arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video olacak. İzleyelim ve görelim neler olacak neler olmayacak. Hepimiz göreceğiz şimdi. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Başlayalım bakalım neler olacak neler olmayacak. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir silahlarım var. Ben bu silahları kullanmayacağım yalnız. Evet, param da var. Gördüğünüz gibi. Trainer dosyalarını sildim arkadaşlar. Silahları tabii ki de kullanmayacağım.
Another big ass mess on my property?
Şurada benim köpeğim var. Almıştım. Chop.
Chop, I gotta train you to shit on the neighbor's yard.
Hey Chop. Chop. Ne yapıyorsun la?
There's the little homie.
Gel oğlum gel. Gel gel oğlum. Gel oğlum. Evet, Chop'u şu an. Chop'u. Gel Chop. Chop gel oğlum.
Walk time, little homie. Come on.
Chop gel oğlum. Evet arkadaşlar, Chop'u arabaya bindirebiliyoruz. Chop bin oğlum. Bin oğlum. Gel. Gel oğlum. Bin. Bin arabaya. Benim ağzımı bozdurma. Evet arkadaşlar, bugün Chop'la gezeceğiz. Chop'u biraz gezdireceğim. Chop çünkü bu aralar şey, nasıl desem size, çok yorgun. Yazık. Hiç gezmiyor yani. Hatta kedi maması bile bitti. Evet, bu benim arabam Davis Ave. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir seride.
Man, you got off lucky, homie.
Evet arkadaşlar, bu arada ben şeyi sildim. Eski kanalımı sildiğim bildiğiniz üzere isimden dolayı, isim çalıntılığından dolayı benim eski kanalım çalınmıştı, o yüzden. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Herkesten çok çok özür diliyorum. Evet, bu kanala ilk attığım videoda telif yedim. Allah kahretsin. Çok saçma bir telif hakkı attılar.
My soul.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Ne yapayım? Ne yapayım? Evet. Evet, köpeğim var diye arabayı dikkatli sürüyorum. Hatta buradan gitmeyelim ya. Şuradan gidelim. Konuşma lan, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun geri zekalı? Uhu. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Şimdi şeye gidelim. Nereye gidelim? Önce bir kıyafet alalım. Bir şeyler alalım. Oraya gidelim. Bağırma la Chop. Chop niye bağırıyorsun Chop? Evet, şimdi bugün çok güzel başlangıç yaptık. Gördüğünüz gibi çopumuzu da aldık. Köpeğimiz de var. Oh mis. Şuradan garaja mı gitsek acaba ya? Buradan bir garajımız var. Şurada bir garaj almışız. Neyse, çoplara girersek şimdi çop kaybolur. O yüzden hiç girmiyorum. Şuradan.
Man, sorry about that.
Evet şimdi. Evet buradan. La oğlum önüne baksana geri zekalı ya. Önüne bakmıyor ya. Allah'ım ya.
Chill.
Gel çöp. Çöp. Evet şu an çöpü şey yaptık. Çöpten gezeceğiz. Çöp saldır oğlum.
Get him, Chop. Some call it beating dumb people. I call it natural selection.
Fucking weak fool.
Oh,
That's tough. I ain't new to the game, you feel me?
Çöp buraya gel çöp.
Punk ass bitch.
Çöp gidiyor la.
Help! Oh, Jesus!
Gel oğlum. Gel. Allah seni kahretsin. O ne lan, ne oldu lan? Ha.
Can't get them all, boy.
Gel çöp. Gel oğlum gel. Evin oraya gelmişiz. Gel biz seni eve bırakalım. Yürü oğlum. Saldır çöp. Çöp saldır çöp.
Hey, boo!
Okay then, badass.
I knew you couldn't stay away.
I'm so scared I can't even go get the ball, Chop.
Saldır çöp.
You hood, Chop.
Gel oğlum. Yok ya çöp. Gel buraya. Evet çöpü getirdik. Çöpü şimdi yuvasına koyacağız. Tabi bizim aramamız var. Çöp kal burada. Kal orada. Oğlum gitsene.
Take yourself home, boy. You know the way home, Chop.
Heh.
Go.
Tamam arkadaşlar, şu an çöpten kurtulduk. Evet. Bu da bizim eski tarihten kalma motorumuz. Evet buna bir binelim. Bakalım ön kaldıracak mı? Kaldırıyor lan, ne güzelmiş. Evet. Şimdi gezelim. Bakalım neler olacak. Evet çok güzel, çok güzel. Evet çok güzel gidiyoruz böyle. Yok abi, yok abi, yok abi. Ben şarkı istemiyorum abi. Evet çok güzel oldu.
Fuck was that?
Of of. Ben kimin yüzünü öldüm lan?
Oh, man.
Senin ağzına sıçarım bak. Gel buraya. Gel buraya, ağzına sıçtım. Çok güzel düştük. Evet arkadaşlar şimdi Evet, öldük kesin. O ne lan, ölmüyor lan. Ne kadar güzel. Evet, ölmüyor. Bakalım benzin mi sandım? Yok, benzin değilmiş. Şuraya çık. Buradan da oraya çık. Aferin benim oğluma. Evet, şimdi gidiyoruz. Oğlum polis arasana beni, polis. Evet, bombaları atıyoruz ama nereye gittiğini bilmiyoruz. Evet, polis bir türlü beni aramadı. Evet, şimdi bir de sis bombamız var. Şuraya bir atalım bakalım. Evet, adam zehirlendi ya. Neyse tamam. Şuradan gidelim. Evet, suya atlayalım, karşı tarafa gideceğiz. Evet, şimdi karşı tarafa gideceğiz. Heh, şükür polis geldi. Bu karı niye böyle konuşuyor hep ya? Geri zekalı gibi konuşuyor aynı. Gerçekten bu karıda sakatlık var mı acaba? Bence var. Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan sen? Ha, ne diyorsun lan sen? Neredesin kız oğlum? Artistlik yapmayın la. Çıkın lan. Evet, gördüğünüz gibi korkaklar önüme çıkamıyor. Çünkü korkuyorlar. Başlarına geleceği de biliyorlar. O yüzden kaçıp gitmeleri en iyisi oluyor. Evet. Ya. Buradan geçmesi lazım ama burada işaretliyor. Heh.
I knew you was punk.
Evet, onu nasıl gördüğümü ben de çözemedim. Bir şekil gördük sıktı işte.
Bir de helikopterimiz eksikti zaten. O da geldi, tam oldu. Evet, gel bakalım helikopter. Nerede la bu helikopter? Helikopter, helikopter, amca gel beni al. Evet, neredeymiş bu? Evet, bu tarafta gibi görünüyor. Tepemizde, tepemizde, tepemizde yok. Tamam, kaçabiliriz. Evet, şu an polisler yanıma geliyor. Çünkü benden özür dileyecekler. Ne diyorsun oğlum sen? Sen kim artist yap? Evet, bunu da öldürdük. Evet, helikopteri patlatacağım şimdi. Bu silahla helikopteri patlatacağım. Bence böyle oynamak daha güzel. Oh shit! Ben onu kalktı vuracaktım ha. Allah kahretsin seni. Neyse tamam. Devam edelim. Devam ediyoruz. Her şeye rağmen, her yola rağmen, her boka rağmen devam ediyoruz. Bu sikikleri öldüreceğiz şimdi. Evet, bu nasıl bir gerçek hayat modu olduysa artık bilemiyorum. Oğlum bak, kendimi ateşe veririm, akıllı olun. Oo. Evet arkadaşlar, kendimi yakıyorum. Söndürün beni. Söndürün. Yanıyorum. Yanıyorum. Neyse tamam, sönmüş. Evet, şimdi litremiz 97 litre daha benzin var. Şimdi biz bu benzinle ne yapabiliriz? Şimdi bu yolun ağzına sıçacağım. Evet. Şimdi bu yolun ağzına sıçacağım. Hatta yok, buranın ağzına sıçacağım. Neyse dur, gene biz orayı yakak da ayıp olmasın. Heh, tamam. Yok la, yanmadı. Heh, tamam. Tamam, orası yanıyor. Şimdi bu yolun ağzına sıçalım. Evet, şimdi bu yolun ağzına sıçacağız sayın seyirciler. Evet. Geçen arabaların da ağzına sıçacağız. Evet. Bu arabayı da kundaklayacağız. Bu arabanın da ağzına sıçacağız. Evet sayın seyirciler.
Evet. Gördüğünüz gibi yolun ağzına sıçıyoruz. O ne la? Bu kadar mıymış etkisi? Of! Ama öyle olmaz ki, yandı adam ya. Yazık ama biraz söndüreydik. Arkadaşlar bu arada boynum çok ağrıyor. Ana mikrofon düştü. Neyse tamam. Evet, silah benzinimizi almışlar. Benzin gitmiş. Pompalımız var bizim de. İki kişi birden. Onu vuracaktım da olmadı. İyi açtım Merley. Tamam, kaç, polis geliyor. Dur, bu araba daha güzelmiş. Bırak onu, bırak onu. Bin buna. İn arabadan. İn arabadan. Evet, arabanın tekerini gümlemişler. Ne bakın lan karı. Evet, çok güzel duruyor. Gerçekten. Evet, amacımız buraya kaçmaktı. Çok güzel oldu. Evet. Abi çıkamıyoruz. Abi çıkamıyoruz ki buradan ha. Bombamız da bitmiş ya.
Gel la gel. Allah'ım ama bu kadar da olmaz ya. Ben pompalı çektim. O da beni son anda öldürdü. Allah kahretsin onu. Neyse tamam, devam ediyoruz. Boynum çok ağrıyor ya. Evet şimdilik. Tamam, cıvıtmayalım. Gerçekten cıvıtmayalım. Evet. Taksiye binelim, taksi. Taksi.
Hey!
Hey. Bekle la bir dakika. Bekle, taksiye bineceğiz. Geri zekalı.
Where can I take you?
Bir dakika la, şeyse çek. Dur bir dakika. Şeyi federali boş ver.
Oh, shit.
Evet. Strangers and Nature
Sandy Shores.
I'll get you there fast.
bir şey yazıyor işte, oraya gittik. Evet bakalım. Evet, hızlı gitmemiz için daha çabuk para veriyoruz. O yüzden fazla oyalanmıyoruz. Hadi ama ya. Hey man. Evet, niye bu kadar uzun sürdü onu anlamadım. <sighs> Heh.
That's the ride, my man.
Geldik. Yine şuradan.
Log 8-9-zeta-3x.
Bu ne yapıyor la?
Wait. Wait! Wait! Stop!
What's the problem, homie?
Wait.
Evet, bomba arıyor herhalde. LAVT araya.
Resuming data scan.
Ne demeye çalıştı anlamadım ama.
Negative quantum fluctuations.
Bakalım burada dur hele ne olacak? Ne oldu la? Omega was pocket. Şimdi benim İngilizcem hiç yok. Ne yapacağız biz ya?
Wait.
Tamam duruyor. Ne yapacaksak artık.
Resuming data scan. Negative quantum fluctuations.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Ne saçmalıyorsun ya?
Frequency switch 8:34 past the ninth.
Evet şimdi sanırım ne yapacağımızı bilmiyorum. Evet, bu gerizekalı ne yapmaya çalışıyor onu da anlamış değilim. Herhalde uzaklaş diyor ya. Uzaklaş da değil. E tamam da biz ne yapacağız gerizekalı? Ona bir bodozlama gire gire.
Abi tamam da ne yapacağız biz burada? Ben onu anlamadım ki. Bir dakika izleyelim.
Wait. Wait! Wait! Stop!
What's the problem, homie?
Wait. Carbon-based life form. Check. 6 feet tall. Check. Slightly excessive adipose tissue.
Ne yapıyor acaba?
Normal distribution. Check. Readings are... Shoot. This little machine is broken again. Check. Stardate 14-9-305. Time is 7:89 past the ninth meridian. We are clear. Whew. Greetings, CBL. Carbon-based life form.
Greetings, homie.
Have you seen them, CBL?
Seen who?
I don't know. They came to me last week. There was a brilliant joy and a terrible confusion.
Abi ne saçmalıyor bunlar ya?
And they were laughing and screaming and crying all at once. And some said, "Omega, we come in peace." And others said, "We have come to enslave you. We are an infinitely intelligent race of supercosmic beings, and out of the 6 billion people on this planet, we have chosen you for no good."
Abi sen ne saçmalıyorsun Allah'ını seversen. İyi de bu çalışmıyor ki.
Resuming data scan.
Acaba Leo bir şeyler aramamızı istiyor ama.
Negative quantum fluctuations.
<clears throat> Hayır, şöyle bir bakalım etrafa.
What a freak.
Gerçekten ne olduğunu anlamış değilim. Abi ne oluyor ya? Ne yapacağız ama biz? Evet, biraz uzaklaşalım, belki uzaklaşmada fayda var. Bakalım neler yapacak bu. Atlayacak mı acaba biz? Species. Tarek San Andreas Weekend. Collect. Evet, bitti görev. Aa, Allah Allah.
Whatever.
Görev bitti arkadaşlar. Nasıl bir görevse ben hiçbir bok anlamadım ama neyse.
Evet. Bir tane akbaba öldürdük. Bakalım nasıl bir türdenmiş. Bunlar çünkü farklı farklı oluyor. Kaz da olabilir. Bakalım. Evet, bu başka bir türden bir hayvan. Abi bir türlü vuramadım ya. Evet, armut düş. Ağzıma düş hesabı. Abi en iyisi bu da bu. Evet. Sonra da son bir kez bakalım. Bakalım o neymiş. Çok merak ettim aslında. Meğersem biz orada görev bitmiş. Biz hala onu koşturuyoruz ya. Evet, bu nasıl bir türden? Oo, la bu şahinmiş lan. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna gelelim diyelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.